Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü kart testimiz PACTROL MİCROGAS Robur kartı. Bu cihazımızdaki arızamız ateşleme arızasıydı. Bu kartın arızasını yaptık. Arkadaşlar müsaadenizle test edeyim. Testimiz de var bu cihazlarda. Desteğimiz var. Test cihazımızı açıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi fanımız devreye girdi. Proses tahtamız çekti. Biraz devreye girmesi geç arkadaşlar bunun. Bunlar boru tipi ısıtıcı oldukları için radyant da diye de geçer. Biraz bekliyoruz. Cihazımız devreye girdi. Evet, cihazımız ateşlememizi yaptı. Gazımızı açtı. İyonizasyonumuzu tuttu. Ateşleme voltajımızı kesti. Şu anda cihazımız çalışıyor arkadaşlar. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günler. PACTROL P25 radyant kartlarınızı arkadaşlar en kısa zamanda sonuca kavuşturup göndeririz. En geç 2 gün içerisinde göndeririz. Bilginiz olsun. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günler diliyorum.